Arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerimiz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler sorarsanız çok şükür bizler de iyiyiz. Sevgili takipçilerimiz, gene her zaman olduğu gibi gene bugün doğaya çıktık ve doğadaki şifalı otları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu önümüzde gördüğünüz mor çiçekli otlar karabaş otudur. Yani çok yıllık bir bitkidir ve yaklaşık boyları 1 metreye kadar uzayabilirler. Lavanta familyasından gelmektedir ve gerçekten o kadar insanlara şifadır ki bunu bilen bilir, bilmeyenler de sorar değerli arkadaşlar. Gerçekten şu önümüzde görmüş olduğunuz bir bitki var. Bu bitkinin faydalarını ben size ne kadar saysam inan ki bitiremem değerli arkadaşlar. Kendiliğinden dağlarda yetişiyor. Genellikle Ege, Akdeniz gibi böyle makilik alanlarda kendiliğinden yetişir ve lavanta ailesine aittir. Yapraklarını falan ovaladığımızda lavanta ile birebir kokusu aynıdır arkadaşlar. Şifa olarak da özellikle başta migren, sinüzit, baş ağrıları, soğuk algınlığı, depresyon gibi birçok hastalıkta bu karabaş otu kullanılıyor değerli arkadaşlar. Her yıl biz bu aylarda geliriz ve buralardan içeceğimiz kadar, kullanacağımız kadar karabaş otu toplarız ve bu karabaş otlarını da yıkadıktan sonra evde gölgede kuruturuz ve kış boyunca içeriz. Sevgili takipçilerimiz, bu karabaş otu ne zaman yetişir? Ne zaman toplanması gerekir? Çiçekleri açar. İşte mor çiçekler açtığı zaman da hasatı yapılmak, mor çiçekler açtığı zaman da hasat zamanı gelmiş demektir. Şöyle hafif dallı olarak alıyoruz. Dallarından değerli takipçilerimiz. Çayını da kullanabilirsiniz. Yağını da çıkarttırabilirsiniz. Yemeklere baharat olarak katabilirsiniz. Karabaş otu gerçekten Osmanlı döneminde yaralanan askerleri tedavi amaçlı da kullanılan bir bitki değerli takipçilerimiz bu karabaş otu.
Karabaş otu dünyada yıllarca alternatif tıp olarak kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Özellikle Arap Fas geleneğinde çok beyin bozukluklarının tedavisinde kullanılır. Sinüzit, öksürük, kronik nezle ve ateşli soğuk algınlığı tedavisinde de faydalanılır. Gene depresyon ve anksiyete semptomlarını önler, rahatlatır, baş ağrısı ve migren tedavisinde de diğer bitkilerle birlikte kullanılır. Bağışıklığı güçlendirir. Karabaş otu antioksidan özelliği sayesinde vücudu birçok hastalığa karşı da korur. Vücut direncini artırır, vücudu kansere karşı da koruduğu bilinmektedir. Karabaş otunun içinde Geraniol adlı bir madde vardır. Özellikle kansere karşı etkilidir. Kansere yakalanma riskini azaltır. Tümörlerin büyümesini engellediği bilinmektedir. Kan dolaşımını düzenler. Gene kan damarlarının genişlemesini sağlayarak kalp ve damar hastalıklarına yakalanma ihtimalini de azaltır. Sakinleştirici etkileri bulunmaktadır. Karabaş otunun içinde yer alan sineol vücutta sakinleştirici bir etki yaratır. Mideyi ve bağırsakları rahatlatır. Gene arkadaşlar mide ya da bağırsakta oluşan spazmların yatışmasını ve rahatlamasını sağlar. Zararlı alışkanlıkları bırakmak isteyenlere de destek olur. Özellikle sigara gibi değerli arkadaşlar. Karabaş otundan yapılan çay nikotine duyarlılığı ihtiyacı azaltarak sigarayı bırakma konusunda da yardımcı olur. Gene balgam söktürücü etkiler bulunmaktadır. Sigara kullanmaktan ya da hastalıklardan dolayı oluşan balgamın sökülmesini de sağlar. Yaraların iyileşmesini hızlandırır. Antioksidan özellikleri sayesinde yaraların iyileşme süresini kısaltır. İdrar yolu sorunlarına iyi gelir. İdrar yolu enfeksiyonların daha hızlı iyileşmesinde önemli rol oynar arkadaşlar. Strese iyi gelir. Karabaş otu içindeki sineol sayesinde rahatlatıcı bir etki yarattığından uzun süren gerginlik, stres gibi, sinir gibi durumlarda da sizleri kurtarır. Gene vücuda enerji verir, uykusuzluk sorunu çekenlere yardım eder, kendinizi daha zinde hissedersiniz. Karabaş otu parfüm, çay ve daha birçok alanda kullanılır. Bunların yanında karabaş otu yağı vücuda dışarıdan uygulanacak ağrıları azaltmada da vücudu sakinleştirmede de etkili olur. Bu nedenle karabaş otu yağı aynı zamanda masaj yağı olarak da bilinir. Kuru ya da taze karabaş otlarının çiçek ya da yapraklarından elde edilen karabaş çayı üzerine kaynatılmış su eklenerek demlenir ve tüketilir. Karabaş otundan reçel de yapılabilmektedir. Çiçek kısmını kaynatılmasıyla elde edilen bu reçinenin sağlık açısından faydaları çoktur arkadaşlar. Karabaş otu aynı zamanda analjezik, sedatif ve antiseptik özellikleri vardır. Bu yüzden de sindirim sistemi rahatsızlıklarına çok iyi gelir. Özellikle bağışıklığı güçlendirir, soğuk algını semptomlarını hafifletir, balgam söktürücü, iltihap gidericidir, antispazmatik etkileri vardır. Gaz ve kas spazmlarını azaltır, kan dolaşımını düzenler, ağız ve diş sağlığını korur, yara ve yanık izlerinin iyileşmesini sağlar, idrar yolu sorunlarına iyi gelir. Ayrıca yatıştırıcı etkiye sahip olan karabaş otu strese iyi gelir arkadaşlar. Uyku kalitesini de artırır. Değerli arkadaşlar, tabii ki her şeyde olduğu gibi bu kadar faydasının yanında yan tesirler olabilir. Doğal bitki tüketiminde dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de günlük olarak ne kadar tüketeceğimizdir. Karabaş otunun fazla tüketimi durumunda karın ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi ve kusma gibi semptomlar ortaya çıkabilir.
Fazla uzun süre tüketim durumunda arkadaşlar karabaş otu böbrek ve karaciğer problemlerine de neden olabilir. Kronik hastalığı olanların kullandığı ilaçlarla etkileşime girme ihtimaline karşı beraber tüketilmemesi gerekmektedir. Günlük olarak aşırı tüketimi durumunda mide bulantısı, kusma ve baş dönmesi gibi alerjik reaksiyonlar da görülebilir. O yüzden bu otu kullanmadan önce mutlaka değerli arkadaşlar, özellikle kronik rahatsızlığı olanlar, sürekli ilaç kullananlar, ondan sonra efendim küçük çocukların ve hamilelerin, hamile olasılığı olanların mutlaka ve mutlaka doktor kontrolünde bu otu kullanmaları gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi yeterince kendimize kadar topladık. Çay nasıl yapılıyor şimdi onu görelim.
Dağdan toplamış olduğumuz karabaş otlarını çeşmede iyice yıkıyoruz sevgili takipçilerimiz. Bol suda yıkamış olduğumuz karabaş otlarını bir süzgece alıyoruz. Karabaş otumuzu gördüğünüz gibi iyice yıkadık ve bir süzgece koyduk. Şimdi suyu tamamen burada süzüldükten sonra sofra bezinin üzerine sereceğiz ve gölgede kuruyana kadar bekleteceğiz. Kuruduktan sonra bir bez torba ya da cam kavanozun içine koyup artık kışa saklayacağız sevgili takipçilerimiz. Karabaş otunun çayını nasıl yapacağız? Şöyle kaynayan suyun içine 3-4 dal karabaş otunu atıyoruz. Yaklaşık 2-3 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. 2-3 dakikayı geçmeyecek saat tutuyoruz. Evet. 2,5-3 dakika kaynattık arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz altını ocağımızın ve birkaç dakika demlemeye bırakıyoruz. 3 dakika demleyen karabaş otumuzu bir fincana süzüyoruz.
Evet, şöyle fincanımıza süzdük karabaş otu çayımızı. İçine limon sıkarak sevgili arkadaşlar limon sıkabilirsiniz. Ya da şöyle bir tatlı kaşığı balla tatlandırabilirsiniz. Evet, bu şekilde karabaş otu çayımız hazır oldu artık. Günde 2 bardağı geçmeyecek şekilde bu şekilde karabaş otu çayımızı içebiliriz sevgili takipçilerimiz. İyice yıkadık karabaş otlarımızı, artık suyu da süzüldü. Şimdi bir kullanmayacağımız yerde bir bez sererek karabaş otlarımızı şöyle kuruyacak hale sereceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi masamızın üzerine serdik karabaş otlarımızı. Burada artık kuruyacaklar. Lazım oldukça kuruduktan sonra da bir kavanoza bunları koyduktan sonra ya da beze bütün kış boyu karabaş otlarımızı kullanacağız sevgili takipçilerimiz. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Zilleri açık konuma getirelim. Bildirimler sizlere ulaşsın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili takipçilerimiz. Görüşmek üzere.